Evet. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Sesim geliyor mu? <clears throat> Evet. Arkadaşlarımız yavaş yavaş gelsinler. Selam. Nasılsınız çocuklar? İyi misiniz? <clears throat> Şimdi arkadaşlar, genel gökyüzünü ve Mart ayında olabilecek bazı olasılıkları yorumlamak istiyorum. İş çok ciddi. Bu topiğin altında burçlarla ilgili ve kişisel sorularınızı öğrenci arkadaşlarımız cevaplayacaklar. Yani Koç burcu, Boğa burcu, İkizler burcu, onlar cevaplayacaklar. Bazı kişisel sorularınıza da onlar cevap verecekler. Bir. Onun için genel gökyüzü durumundan bahsetmemiz lazım. Sağ olun, iyiyim arkadaşlar. Siz nasılsınız? Valla üç günden beri son dakika gelişmeleri çalışıyoruz. Yani astrolojide bildiğiniz gibi aktif ve hızlı değişimlere yönelik bir astrolojidir karma astrolojisindeki kehanet sanatı. Onun için de göksel kolektif de çok hızlı değişimlere sebebiyet veren Mars, Venüs çift Kova burcu kavuşumu ve Plüto, öbür taraftan da Jüpiter. Şimdi bunlar tabii ki yüksek bir matematik kombinasyonuyla bakmamız lazım. Bu da hmm, gerçekten bir iyi bir kötü hal. Bir iyi bir kötü hal. Ya arkadaşlar sinüzit hata yaşıyorum. Çok önemsemeyin, ciddiye almayın. Millet geberip gidiyor, ölüyor. İki sinüzit, iki grip, bir influenza'ya çok ciddi oluyorsunuz. Hayatta daha çok ciddiye alınacak şeyler var. Yani iki ateşi yükselen hastayım, işten kaçıyor falan. Neyse devam edin. Sağ olun, size de geçmiş olsun. Şimdi Mars Jüpiter karesi çok acayip. Bu kare kabalık, şiddet, kavga, dövüş, çatışma, mücadele, bununla alakalı. Ve çok yoğun bir kare. Doğum haritasında Mars Jüpiter karesi olan herkesi olumsuz şekilde etkileyecek. Bu kalp krizi yaratır, ani yüksek tansiyon yaratır, ani e, olaylara sebebiyet verir. Bir, birincisi on beş Mart'a kadar burada çok dikkat etmemiz lazım. Evet evet sinüzit coştu, geçer. Çünkü Karadağlar'da, Karadağ'da, dağlarda falan araştırma yaptık ya çocuklar. Yani bir kutu makrora geçiyor. <clears throat> Devam edelim. Şimdi Şimdi baktığımızda bu önemli. Tabii ki Mars Jüpiter kareleri gereksiz abartı, şiddet ve çatışma yaratır. Burada bir sorun yaratır. Ama bizi asıl ilgilendirenler, e Nurten evet dikkat etmek zorundasın. Yani astroloji ciddi bir iş. Şu an dikkatse dikkat kızım. Ne diyelim yani. Şimdi devam et. Arkasından çok önemli bir şekilde ekonomik döngülere dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bakın çocuklar. Yılın en sert günü yirmi dokuz Şubat. yirmi dokuz Şubat'a çok dikkat edin. yirmi dört Mart çok acayip bir gün. yirmi dört Mart acayip ve sert bir süreci temsil ediyor. O orada çok önemli bir gölgeli ay tutulması var çocuklar. Ve oradaki gölgeli ay tutulması insan hayatını çok yoğun değiştirir. Türkiye'den görünmeyecek, vizibilitesi zayıf. Ama arkasından da sekiz Nisan Büyük Amerikan tutulması geliyor. Kapitalizme bir şeyler olacak. Biden'ın muhtemelen biletini kesecekler. O sekiz Nisan büyük tutulma dediğimiz, yani Amerika'yı ikiye bölüyor. Orada Amerika'da işte cumhuriyetçiler, demokratlar arasında büyük olaylar var. Trump'ta büyük bir güçlenme var. Bu tüm piyasaları, dünya piyasalarına çok şiddetli ve çok önemli bir şekilde etkileyecek bir kombinasyon. Şimdi bu önemli. Tabii ki bu, bu kombinasyona çok önem vermemiz gerekiyor. Arkasından baktığımızda farklı farklı kombineler de var burada tabii ki. yirmi dört Mart inanılmaz ve biz bu arada çok belirgin olarak nereye gidiyoruz arkadaşlar? Seçime gidiyoruz. Hiçbir sürpriz olmaz bu seçimde, öyle acayip sürpriz falan beklemeyin. Geleneksel ve klasik yirmi yıldan beri ülkenin başına ne geliyorsa o olur. Yani çok bir iki yerde küçük sürpriz olur Uranüs'ten dolayı. Onun haricinde çok da büyük beklentiye girmeyin. Şimdi de, de, çok iyi bir şekilde bir şey bilmenizi gerek istiyorum. Bu çok önemli. Şimdi Kova burcu üzerindeki ah, bir dakika çocuklar. Bir dakika çocuklar. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Ben bir yorumları kapatayım şuradan da. İnsanlar saçma sapan yorumlar yapmasınlar. Bir saniye. Sosyal medyayı bundan sevmiyorum. Memleketimize zeval gelecek çocuklar. Ekonomik olarak çok ciddi bir zeval gelecek. Bunu unutmayın. Yorumları kapatıyorum. Evet, yorum yapmayı kapattım. Şimdi bir.
Bazı şeylere dikkat edelim arkadaşlar. Bir, şu an Jüpiter-Mars arasındaki kare Kova'dan Boğa'ya doğru gidiyor. Bu orta şiddetli deprem açısı. Çeşitli yerlerde depremselliklere sebebiyet verir. altı civarına kadar çıkabilir. Bir, Jüpiter-Mars kareleri abartma, kontrolsüzlük, şiddet bunlara sebebiyet verir. Boğa ve Kova'dan. yirmi dokuzunda çok önemli ve sert bir gezegen kombinasyonu var. yirmi dokuz Şubat. Bu o kadar önemli ki tüm Ortodoks camiasını etkileyecek bakın. Zaten <clears throat> Gökçeadalı Bartolomeo da yirmi dokuz Şubat doğumludur. Yani yirmi dokuz Şubat'taki Satürn pozisyonu tüm Ortodoks dünyasında işler karışacak anlamına geliyor. Bu büyük bazı Ortodoks liderlerin ölümü, mesela Zelenski gibi kişiliklerin başlarının çok büyük belaya gireceği anlamına geliyor. Büyük bir kısım dini liderlerin zorlanacağı anlamına geliyor. Şimdi bu tutulma döngüsü arkasından yirmi dördünde önemli bir ay tutulması döngüsüyle karşı karşıya kalacağız. Terazi Koç aksında adalet ve, adalet ve dengesizlik anlamına geliyor. Burada arkasından da sekiz Nisan'da ikinci bir büyük bir tutulma döngüsüyle karşı karşıya kalacağız. Bu döngüyü de birleştirdiğimizde hepsi aslında üst üste geliyor. Bunlar ne demek? Bir, şu an yaşanan ekonomik felaket çarpı iki artacak. Bir, bu anlama geliyor. İki, yeşil şey hızlı yükselişte bulunacak. Sarı şey yıl içinde yeşil şeye çok yetişemeyecek. Üç, bir de biliyorsunuz ayın elementi var. Yavaş yavaş yükselecek. Şimdi bunlar çok önemli bizim için. Ama arkadaşlarımızın doğru algı kapasitesiyle algılamasını istiyorum bunu. Çünkü bir de şunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Proaktif astroloji, karma astrolojisinin bir alt alanıdır. Uranüs'ün bu kadar yoğun olduğu dönemlerde ve bu kadar yoğun aktif olduğu süreçlerde ve değerlerde proaktif yapılar anlık, hızlı, kırk sekiz saatlik asimetrik ve paralel riskler yaratır. Şimdi bir kısım arkadaşlarımız astrolojiyi ancak Koç burcu, Boğa burcu olarak biliyor. Onlara saygımız sonsuz. Onlar sakince takip etsinler. Zaten alttaki e, bazı söylemlerimizi ve söylediklerimize sağ olsunlar akademimizin değerli talebeleri ve öğrencilere yeri gelince kişisel, yeri gelince sosyal olarak bu topiklerden sürekli bilgi veriyorum. Tüm öğrenci arkadaşlarıma bu konuda çok teşekkür ediyorum. iki yüz elliye yakın öğrencimiz burada sizlere yetişmeye çalışıyor. Bir, iki.
Ekonominize çok dikkat edeceksiniz. Jüpiter Mars karelerinde ani kaza, bela, saldırı, bunların olabileceğini unutmayacaksınız. yirmi dokuzu çok önemli ve sert bir gün Şubat. S durumunda Güneş Satürn, kronografik gün. Gerginlik, hastalık, sıkıntı, ekonomik çöküş bunlara sebebiyet verir. Seçimlerle ilgili öngörü bir iki sürprizi haricinde yirmi yıldan beri ne oluyorsa o olacak. Genel olarak şu anki Türkiye Cumhuriyeti'nin ana lider kadroları on dokuz Haziran'dan itibaren biraz güç kaybetse de yirmi yedi Ağustos'tan itibaren kuvvetlenecek ve önümüzdeki Aralık ayından itibaren ülkenin anayasal değişikliğiyle ilgili bir kısım referandum süreçleri de başlayacak. Bazı arkadaşlarımız bunlara ah vah falan diyebilir. Böyle bir şey yok arkadaşlar. İşin gerçeğini söylemek gerekirse burada çok belirgin ve çok net bazı hareketlenmeler var. Kim geldi? Bir saniye arkadaşlar, canlı yayın yapıyorum. Bir saniye. Sessiz olun lütfen. <coughs> Evet. Şimdi bunları unutmamamız gerekiyor. Burada yirmi dört Mart tutulması ölümcül olaylara sebebiyet verirken yirmi dokuz Şubat, bir Mart çok önemli. Bunlarla ilgili pek çok detayı iki Mart'taki cumartesi günkü seminerde anlatacağız. Seminer ücretli bir seminer. Dışarıya kapalı bir seminer. Ee, ücret ödeyen herkes de giremiyor arkadaşlar. Akademi öğrencileri girebiliyor. Çünkü bu konularda bazı kesinliklerim var. Bir kısım bilgileri bilerek dışarıya kapattım. Sosyal medya yasası var. Pek çoğunuz Türkiye'deki yasalardan bir habersiniz. Her şeyi her yere yazamıyoruz, çizemiyoruz. Ha, bu bizim suçumuz değil. Zamanda çoğunluğun yaptığı yanlış seçimler. Evet, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Venüs ile Mars'ın Kova burcundaki hareketi aslında Kova'ya eski ilişkiler, eski arkadaşlıklar, bunlarla ilgili uzlaşmalar getirirken çatışmalar da çok fazlasıyla getiriyor. Bunları asla unutmayın. Aslan, Akrep ve Boğa gerçekten çok zorlanacakları bir sürece giriyor. Hepinizi çok seviyorum. Seminerde bunların tabii ki dört saatlik detaylarını falan çok net bir şekilde anlatacağız. Akademideki öğrencilerimize beraber. Kendinize iyi bakın. Hep sevgi ve saygıyla kalın. Havalar hızla ısınacak. Bu alerjilerin de hızla artacağını gösteriyor. Ama arkasından, çünkü bir şey unutmamak lazım. Kova burcu Saka, suyla ilgili bir burç.
Ve Kova takım yıldızı üzerindeki gezegen kombinasyonları hem havayı ısıtır hem de aşırı yağmur getirir. Bu bize diyor ki hızlı bahar ve yoğun yağışlı bir bahar geliyor. Bu güzel. En azından gökyüzü çok bereketli. Sevgi ve saygıyla kalın. Görüşmek üzere.